Merhabalar. Bu videoda artırılmış gerçekliğin eğitimdeki etkileyici e, gücünü göstermeye çalışacağız. Elimizde gördüğünüz gibi üç adet e, A dört e, bilgi kağıdımız var. Bir tanesi e, bir köpek balığını, bir tanesi bir e, Triceratops diye bir dinozor türünü ve diğeri de T-Rex'i anlatan bir bilgi kağıdı. Şimdi bunlarımız, bunlara e, artırılmış gerçeklik uygulama, uygulamasını uygulayalım.
Hepimizin
Şu müziklerle seslendirmeyi kapattım. Gördüğünüz gibi kameramız ya da cep telefonumuzun kamerası ya da tabletimizin kamerası kağıdı görür görmez hemen e, T-Rex'in bir yaşam alanı ortaya çıktı ve T-Rex e, oldukça canlı ve hareketli bir şekilde kendini gösterdi. Bu şekilde isterseniz kameranızla yaklaşarak, isterseniz de kağıdı çevirerek detaylı bir şekilde inceleyebiliyoruz. Buradan e, müziğini açabiliyoruz. İstersek açıklamasını da buradan
Tyrannosaurus ya da hepimizin çokça duyduğu adıyla T-Rex.
izleyebiliyoruz.
Dinozorlar
Şuradan isterseniz bir de bir bilgi kartımız bulunmakta. Hemen diğer e, kağıda geçelim. İlk çağları e, anlatan şurada
Triceratops. Milyonlarca
müziğimizi açıp kapatabiliyoruz tabi bu arada. İlk çağları anlatan bir e, sahne de burada tasarlanmış durumda. İsterseniz burada bir e, bilgi kartını da ne yapabiliyoruz? İnceleyebiliyoruz. Sahneyi döndürebiliyoruz ve istersek de böyle e, Triceratops'a yaklaşabiliyoruz. Diğer e, kartımızı gösterelim.
beyaz köpek balığı. Boyu altı yedi metreye kadar ulaşabilen bu köpek balığı türü dünya
Evet. Burada da bir beyaz köpek balığımız var. Yine bir yaşam alanı, bir deniz zeminine yakın bir yerde kendisini e, görüyoruz. E, altta balıklar falan yüzüyor. E, ve bir e, köpek balığımız kendini burada ne yapıyor? E, gösteriyor. İstersek e, burada aynı zamanda e, bir bilgi kartımızı da burada ne yapabiliriz? E, çalıştırıp e, yine bu beyaz köpek balığı hakkında hem görsel hem yazılı bilgiye ulaşabiliriz.